Arkadaşlar merhaba. Bugün size smooth kıyafetlerin nasıl tamir edileceğini anlatmak istedim. Dünkü dalışımda güzel bir balık kaçırdım. Balığı alamadım. Dalıştan çıktıktan sonra da sinirden alelacele soyunayım, kıyafetimi çıkarayım derken şekil 1A'da görüldüğü gibi kıyafetimi boydan boya yırttım. Genelde smooth kıyafetlerde bu gibi yırtıklar oluşuyor. Daha önce de tamir ettiğim bölgeler mevcut. Şu an herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum bu tamir ettiğim bölgelerde. Burayı da nasıl yapıştıracağımı şimdi size göstermek istedim. Dalışa gittiğinizde veya dalıştan çıktığınızda kıyafeti çıkarırken böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ben şu an kullandığım yapıştırıcı Seak marka yapıştırıcı. Bundan gayet memnunum. Daha önce de aynı kıyafeti bununla yapıştırdım. Hiçbir sorun yaşamadım. Tavsiye ederim. Ama herhangi bir neopren yapıştırıcı olacaktır. Şu şekilde elbisemizin yırtık parçasına önce ince bir kat sürüyoruz yapıştırıcımızdan. Bunu ilk önce yapıştırmayı planladığımız bölgeye sürüyoruz. Ben genelde orta kısımları önce yapıştırıyorum. Daha sonra kenardaki ince kısımlarını yapıştırıyorum. Şimdi burada tam görebildiğiniz gibi şöyle oval bir parça var. Bu parça tam buraya oturacak. Bunun oturacağı yerlerden eminim. Hangi çıkıntının, hangi girintinin nereye geleceği gözle görülüyor açık bir şekilde. O yüzden ilk önce burayı yapıştıracağım. Daha sonra kenarlarda kalan bölümleri buradan yola çıkarak yapıştıracağım. Orta kısmı sağlam bir şekilde yapıştıktan sonra buradaki kenarları yapıştıracağım. Genelde bu jarse olan kısımları yapıştırmak biraz daha zor oluyor. O yüzden ilk önce göz kararı buradan şu girinti ve çıkıntılardan yapıştırmak istediğim bölümleri işaretledim. Onlara göre yapıştırıcımı sürüyorum. İlk önce o kısımları yapıştıracağım. Daha sonra kenarlarda ufak kalan boşluk kısımları yapıştıracağım. Bu şekilde güzelce sürüyorum. Çok aşırı yapıştırıcı sürmenize gerek yok. Çok ince bir katman bile iki neopren parçası birbirine öpüştüğü zaman tutmaya yeterli oluyor. Aşırı yapıştırıcı kullanmanıza gerek yok. İnce, güzel bir katman sürmeniz yeterli.
İstediğim bölüme kadar geldim. Şimdi bir 5 dakika yapıştırıcıların kuruması için bekleyeceğiz. Daha sonra iki parçayı birbirine denk getirip yapıştıracağız. Yaklaşık bir 5 dakika yapıştırıcımızın kuruması için bekledik arkadaşlar. Altına da şu şekilde beyaz bir karton koydum. Hem sizin için görmesi daha kolay olsun hem de bir alttaki ön yüzdeki neoprene yapıştırıcımız temas etmesin diye. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi burada yeşil çıkıntısı buraya denk geliyor. Buradaki çıkıntı buraya denk geliyor. Onları tam karşılayıp birbirine güzelce yapıştıracağız. Neoprenlerin tam olarak birbirini karşıladıktan sonra şöyle parmağımızla hafif hafif sıkıştırıyoruz. Tırnağınızın olmaması önemli. Tırnak zarar vermesin diye kıyafete. Bu şekilde gördüğünüz gibi tam iki neopren parçası birbirine oturdu. Ufak tefek arada bazı böyle kaçamaklar oluyor. Ama onlar da sağlam yapışacaktır. Kullanırken herhangi bir sıkıntı yaşatmayacaktır. Parmağımızla şu şekilde sıkıştırarak yapışkanın tam olarak nüfuz etmesini sağlıyoruz. Bunu daha sonra kıyafeti ters yüz edip arka tarafından da yapacağız. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra en az bir gün bu kıyafetin kullanılmaması lazım. Yapışkan iyice kurusun. Gördüğünüz gibi şu kenarı hem buradan yapıştırdıktan sonra potluk yapıp buranın tam oturmasını zorlaştırıyor. O yüzden boş bıraktım. Bu tarafı da boş bıraktım. Şimdi burayı yapacağım. Yine bu kenarını boş bırakacağım. Tam oturtacağım kısımlara sürüp burayı yapıştıracağım. Bu kenarı ve bu kenarı en son yapacağım. Orta kısmı yapıştırdıktan sonra burayı yapıştıracağım. Buranın tam çıkıntıları ve girintileri şu an gözle görülebilir şekilde. Burayı yapıştırdıktan sonra buradaki jarse kısmı buraya oturtup yapıştıracağım. En son buradaki kenarı da yapıştırıp işlemi tamamlayacağım. Buraya uyguladığımın aynısı. Yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra parmağımla, parmak uçlarımla hafif hafif neoprenin birbirini öpmesi için sıkıştırıyorum. Bu sıkıştırma işlemi önemli. Yapıştırıcının tam olarak nüfuz etmesi için bu şekilde sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu an kıyafet tam parçalarından oturdu. Elimle de alttan desteklediğimde herhangi bir pürüz vesaire görmüyorum. Şöyle size de şuradan göstereyim.
Alt tarafı da şu şekilde tam olarak karşılıklı birbirine oturdu. Kıyafeti ters çevirip bu şekilde burayı da parmağımla öpüştürüyorum. Sıkıyorum. Burada da açılmalar olmasın diye. Daha net görmeniz için şöyle göstereyim. Bakın bu yapıştırdığım kısım ne kadar ince, tam olarak birbirine oturdu. Çok fazla dışarı yapışkan taşması vesaire de yok. Gayet güzel çalışacaktır. Kuvvetli bir yapıştırıcı ile yapıştırdığınızda açılma kesinlikle olmuyor. Evet. Gördüğünüz gibi yırtık parçamızın yapışan kısmı. Herhangi bir açılma vesaire yok. Bu taraftan bakalım. Yapıştırdığımız kısım. Burada da herhangi bir pürüz görünmüyor. Çok az bazı yerlerde potluklar var ama bunlar kullanımda herhangi bir sıkıntı teşkil etmeyecektir. Onların da ince yerlerine daha sonra yapıştırıcı damlatıp çok az bir fırçayla vesaire buraları sürüp buraları da daha sağlam bir şekilde yapıştıracağım. Ama bu tam oturan yerleri gördüğünüz gibi hiç en ufak bir açılma vesaire yok. Burada ufak bir potluğumuz var. O da artık o kadar profesyonel bir iş yapamayacağımız için şu an beni daldırsın yeter. Hepinize sağlıklı dalışlar. Umarım elbiseniz yırtılmaz ve yapıştırmak zorunda kalmazsınız. Ben maalesef bir hata yaptım ve elbisemi yırttım. Yırtılırsa da elimden geldiği kadar size nasıl tamir edebileceğinizi göstermeye çalıştım. Umarım başınıza gelmez ama başınıza gelirse de bu şekilde güzel bir yapıştırıcıyla sizi uzun bir süre götürebilecek şekilde yapıştırabilirsiniz. Biraz yüzsüz bir misafirim var. Elbiseyle uğraşırken geldi yanıma, atıyorum. Geri geliyor. <laughs> Yok, çok inatçı. Geri atıyorum. Yine geri geliyor. <laughs> Bugün ilk defa tanıştık. Daha önce hiç görmemiştim bunu. Hı, ne var?
Evet arkadaşlar, işlemimiz yaklaşık 1 saat sürdü. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıştırdık kıyafetimizi. Hafif böyle kat izleri, yapıştırma yerleri belli. Buraları henüz yeni yapıştırdım. Ama göründüğü üzere şu an dalışa mani bir durum söz konusu değil. Şöyle gerdirdiğimde de açılma vesaire olmadığını göreceksiniz. Yarın öbür gün tekrar bu kıyafetle dalış yapıp size performans değerlendirmesini de anlatacağım. Ama bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Göründüğü gibi gayet sağlam, gayet düzgün oldu. Ne içten ne dıştan herhangi bir problemi yok şu anda. Dalın sağlıcakla. İnşallah kıyafetiniz yırtılmaz.